Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra Emir artık Gülperi ile evliliğini herkese ilan edecek. Tabi bu olayı gören Tülay ne yapacağını bilemeyecek ve kötülüklerine devam edecek. Çünkü Emir artık Gülperi'ye kimsenin zarar vermemesi için her zaman onu yanında tutacak. Şimdilik odunlukta yaşayan Gülperi yeni bölümlerde konağa taşınacak. İlk başlarda bu evliliğe karşı duran Cavidan Hanım sonradan Emir'in ve Yiğit'in Gülperi ile mutlu olduğunu gördükçe Gülperi'nin arkasında durmaya başlayacak. Tabi bunları gören Tülay çılgına dönecek. Oya ise Tülay'ı sevmediği için Gülperi'nin Emir'le birlikte olması için elinden geleni yapacak. Ve Oya bu yolda her zaman Gülperi'nin ve Emir'in arkasında olacak. Ve Emir yeni bölümlerde Gülperi ile hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Narin ise hastanede çıktıktan sonra Mert'in yaptıklarını duyunca sevinçten havalara uçacak. Fakat sonradan Mert vicdan azabı çekip bütün gerçekleri Kemal'e ve Narin'e anlatacak. Tabii ilk başta Kemal ve Narin Mert'e çok kızsa da sonradan Mert'e bir şans vermeye çalışacaklar. Çünkü Mert'in böyle bir şeyi öfkeden yaptığını biliyorlar. Ve yeni bölümlerde Narin her zaman Mert'in arkasında olacak. Ta ki onu yola getirene kadar. Tabi Mert de yaptığı kötülüğün farkına varıp Kemal ve Narin'i artık üzmemek için elinden geleni yapacak. Ve her zaman onların yanında duracak. Ve artık Kemal ve Narin'e kimsenin zarar vermemesi için elinden geleni yapacak. Yiğit ise Gülperi ile babası Emir'in evlendiğini duyunca sevinçten havalara uçacak. Çünkü Yiğit Tülay'ı hiç sevmedi ve Tülay'ın da babasından uzak durduğunu duyunca ne yapacağını bilemeyecek. Tülay yeni bölümlerde Ercan'ı da kullanıp Gülperi'yi öldürmek bile isteyecek. Fakat Emir buna asla izin vermeyecek. Şimdilik Tülay'ın katil olduğu ortaya çıkmasa da yeni bölümlerde Tülay gerçeğiyle Tarhun ailesi hepsi karşılaşacak. Ve Tülay'ın gerçek yüzünü herkes görecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.